Üzerinde bulunduğumuz yer Adıyaman Çelikhan yolu. Bu yolun uzunluğu elli üç kilometre. Adıyaman olarak takip ettiğimiz ve burayı otuz dokuz kilometre düşüreceğimiz yola ilişkin bazı açıklamalarda bulunmak istiyorum. Ee, bu yolu yapacak olan firmaların ön yeterlik ihalesi yapıldı. Ee, şimdi işi yüklenecek olan firmalarla ilgili çalışma Ekim sonuna kadar inşallah netice-, neticelenecek. Bu yol üzerinde tabii beş tane köprü var, iki tane tünel var ve Çelikhan ile Adıyaman'ımızı inşallah on dört kilometre kısaltacak ve, e, bu dolambaçlı yollardan ziyade dümdüz olan, yol kalitesi yüksek olan inşallah bir yola ulaştıracağız. Adıyaman'a söz verdik. İnşallah bu yolumuzu hep beraber, e, takip edip gerçekleştireceğiz.